Aleni aleni yandırdın kalbimi.
Vallahi sizin hatırınıza ben yoksa röportaj yok.
<laughs> Abi çok seviyorum seni.
Aşkım aşkım kurban olurum ya.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
Kardeşim nasılsın?
Şöyle alayım abi seni.
Tamam bir tanem.
Hazır mısın? 14 Şubat'tı.
Evet.
14 Şubat senin için nasıl geçti? Oradan başlayalım.
Bir bay toplantısındaydık ve salonun %98'i erkekti.
Vallahi mi ya?
Çünkü bay toplantısı.
<laughs> Yenge ne diyor bu duruma? Yine 14 Şubat'ı ayrı ayrı geçirdiniz.
Yurt dışında ama evet. Ya biz gönül birlikteliğimiz yeter zaten. Biz 35 senedir beraberiz. Ama insanları mutlu etmek bizi zaten bahtiyar ediyor. Biz oradan hazımızı alıyoruz. Belli bir konumda, belli bir makam mevkide olunca da kendin için sadece yaşayamıyorsun. İnsanlarla, o kalabalıkla yaşıyorsun artık. İnsanların mutlu olması bize yeter. Eğer sevgililer günü önemliyse benim için de önemlidir. Ama değilse değildir. Ama ben günlere çok takılmıyorum yani, anladım ama eğer sevgililer günü çok önemliyse o zaman buna saygı duyar, ben de uyarım.
Eyvallah abi. Geçtiğimiz yıl tazelediğin nikah hala konuşuluyor. Damatlık hala gardıropta mı? Bu sene de çıkar mı?
Yok, 5 sene sonra galiba 40 senedir beraber olacağız. Onu kutlayacağız bu sefer.
Vallahi mi?
Ha, tabii.
<laughs> Hazırlıklar başladı o zaman ufak.
Başladı. Demin konuştuk hatta. Bu mekanda yapacağım hatta.
Vallahi mi?
Tabii.
Abi aşkın kanununu yeniden yazacak olsan ilk 3 madde ne olurdu?
Bir kere sevgi, saygı, inandırıcılık, vefa ve de şunu söyleyeyim size çocuklar. Ne yaparsanız yapın, bir kere dürüst, samimi, inandırıcı olacaksınız. Aşkta da böyle, ticarette de böyle, meslekte de böyle. Dolayısıyla vefa önemli. Biz birbirine çok vefa doluyuz. Aşk aslında şudur: uzakta olmaktır. Yakına gelince sevgiye dönüşür o. Başka bir boyuta geçiyor. Biz aşk boyutunu geçtik, şimdi yoldaş olduk. Omuzdaş olduk. Dolayısıyla şey çok önemli, vefa, bir de bir de saygı çok önemli, saygı, saygı.
Değil mi? En önemli şey saygı. Abi şunu söyleyeyim. Özellikle pandemi döneminden sonra Türkiye'de ve dünyada boşanma rekorları kırılmış.
Hı hı.
Bıktık mı birbirimizden? Neden böyle oldu? Siz yıllara meydan okuyan çok özel bir ilişkiniz var. Çok özel bir evliliğiniz var. Neden böyle olmuş olabilir sizce?
Şimdi bak, sana bir şey söyleyeyim. Paracı insanlar mutlu olamaz.
Oh.
Paracı insanlar hayatı boyunca kaybetmeye mahkumdur. Bir kere kaybetme korkusu yaşıyor. Para kaybedeceğim diyor. Stres. Gerek yok. Hümanist, eli açık, paylaşan. Ben yarimin, karımın yanağından başka her şeyimi paylaştım insanlarla. O kadar mutluyum, o kadar zenginim ki. Dolayısıyla bu boşanmalara şey diyebiliriz, ekonomik anarşi dönemi olabilir. Bencillik olabilir. Bakın bencil insanlar hep kaybeder ve mutsuz olur.
Kesinlikle.
Bencil olmayacaksın, paylaşacaksın ya.
Peki Volkan abi, yapay zeka ile aran nasıl?
Güzel bir soru. Ben aslında teknoloji engelliyim ama şöyle, Birkaç defa kullandım. Böyle bana indirdiler programı.
Vallahi mi?
Ona başlık verdim. Dedim ki deniz, doğa, deniz, gurbet, ölüm, dağ, bile bile başlık verdim. Bana bir şiir yaz dedim.
Yazdım abi.
Size yemin ediyorum Nazım Hikmet şiirleri, yani Nazım Hikmet şiiri yazdı bana.
Vallahi.
Bu nasıl bir şey ya? Şok oldum.
Müzikte de etkisi çok hissediliyor.
Öyleymiş, müzik de yapılıyormuş ama onları bilmiyorum. Birkaç tane yapay zeka, birkaç değil, 4-5 tane belki de fazla var da müzik yapanlar da varmış, beste yapanlar da varmış. Ben o şiiri gördükten sonra ürperdim ya. Ya yemin ediyorum hiç uğraşmaya, yorulmaya gel.
Vallahi.
Biz yıllarca yorulduk, kırıldık beste yapacağız diye.
Avrupa'da ve dünyada yayılan yeni bir akım var. Yapay zeka ile flört.
O bizi aşar bu saatten sonra.
Değil mi? Türkiye'de yemez değil mi abi bu ya?
He, yok, yok.
Abi son soru. Hep 14 Şubat'ın gölgesinde kalır. Bugün 15 Şubat Dünya Sakızlı Şeker Günü.
Hı?
90'lı yılları özledin mi Volkan abi?
Ya, gırtlağıma kadar yaşadım o yılları. Çok özlemiyorum ama çok keyifli yaşadığımı düşünüyorum. Özleme demeyelim ama hakkını verdim diye düşünüyorum.
Hiç çocukken top oynarken komşunun camını kırmışlığın var mı?
Kırmadım ama hep kaleci oldum.
Vallahi mi?
Çünkü niye biliyor musun? Kaleye geçtim. Takım arkadaşlarımı arkamı dönmeyeyim diye.
<laughs> Eyvallah abi. Sahneden sizi bekliyorlar.
Sahneye çık. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim abi.
Sağ ol. Sağ ol. Görüşürüz.
Çok sağ ol.
Masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Sahnede şu anda kalp krizi geçirdi sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Kalp masajı yapılıyor şu anda. Volkan Konak'a şu anda kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Ben şimdi hanımı, çoluğu, çocuğu canı çıkarıyor. Ya gerçekten çok üzüldüm ya. Volkan Konak'ı çok seviyordum. Hayranıydım kendisini. Ambulans çağırdılar şu anda. Kalp masajı yapılıyor. İnşallah Allah sağlık sıhhat verir. Bu Ramazan bayramının hürmetine masajı yapılıyor. Durumu iyi değil.